Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşımdan öğrendiğim 30 yıllık patlıcan böreği tarifimi paylaşmak istiyorum. Gerçekten de çok güzel, çok şahane bir börek oluyor. Yiyenlerin kıymalı zannettiği bu böreğimi mutlaka sizinle paylaşmak istedim. Malzemelerim: 3 tane patlıcanım var, orta boy, 4-5 tane biber, 1 tane kırmızı kapya biber, 3 tane domates. Ben 3 tane de küçük soğan kullandım. Soğanlarım çok küçük. Onun için siz bir tane büyük boy ya da 2 tane orta boy kullanabilirsiniz. Yarım demet kadar maydanoz, 1 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı kadar da karabiber kullandım. 1 tatlı kaşığı da tuz. Böreğimin içine girecek malzemelerim bu kadar. Hamur için malzemelerim: burada 8 bardak 200 gramlık bardaklarla unum var. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket toz maya kullandım. 2 bardak su ve 2 bardak da süt karışımı var. Bu da ılık, hamurumun daha kolay mayalanması için. Şimdi hamurumu yoğurmakla işe başlıyorum. Önce sütle su karışımını ilave ediyorum. İçine maya ve şeker ilave ediyorum. Karıştırarak mayanın iyi aktive olmasını istiyorum. Bunu sadece suyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi un ilavesine geçiyorum. Unu da ölçülü kullanacağım. Daha sonra da ne kadar gittiğini söylerim. Tuzunu ilave ediyorum şimdi. Ben 2 tatlı kaşığı kadar, yani 1 yemek kaşığı tuz kullandım. Siz arzunuza göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Burada küçük bir anımı da anlatmak istiyorum. Ben arkadaşıma yıllar önce oturmaya gitmiştim. Bu böreği orada yedim. İçerisinde kıyma olduğunu zannettim. Sadece patlıcan var dedi. Çok sevdim ve evde aileme, çocuklarıma yaptım. Onlar da çok sevdi. O tarihten bu yana bütün misafirlerime hep yaparım ve tam not alırım. Şimdi bu spatulamı çıkartmak istiyorum. Şimdi elimle yoğurmak istiyorum.
Arkadaşlar 8 bardak un demiştim. Herhalde benim unum denk gelecek. Hepsini koydum şu anda. Toparladıktan sonra hamurumun durumuna göre ilave de edebilirim. Ya da böyle de kalabilir. Arkadaşlar 8 bardak un denk geldi. Başka hiç un ilavesi yapmadım. Bayağı da çok güzel bir hamur oldu. Bir yemek kaşığı kadar da yağ koyacağım. Bu da hamurumun daha güzel açılması, daha elastik bir hamur olması için. Bunun üzerini streçle kapatacağım. Yarım saat 45 dakika aralığında hamurunun mayalanmasını bekleyeceğim. Sebzelerimi 3-4 su yıkadım. Hamurum mayalanırken içimi hazırlamak istiyorum. Patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soyup minik küpler halinde de doğrayacağım. Bir miktar su hazırladım. Patlıcanlarımın acısı varsa gitmesi için içine bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Patlıcanlarımı bunun içerisine boşaltıyorum. Bütün patlıcanlarımı doğradım. Acısının gitmesi için suya ıslatıyorum. Şimdi biberlerimi doğruyorum. Biberlerim biraz buruşmuş. Evde olan malzemelerle yapıyorum. Onu da küçük küçük doğruyorum. Kapya biberimi de doğruyorum. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. Yanına ilave ediyorum. Şimdi domateslerimi doğruyorum. Çok minik doğrayacağım bu arada da. Bunu da küçük küçük doğrayacağım. Bunları ocağa alıp kavuracağım. 10 dakikadır ıslattığım patlıcanlarımı şimdi suyunu süzerek tabağıma alıyorum. Böyle de bir suyu çıktı arkadaşlar. Tenceremi ocağıma aldım. İçine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. İçine önce soğanlarımı ilave ediyorum. Biraz soğanlarımı hafif öldüreceğim. Ondan sonra sırasıyla öbür malzemelerimi ilave edeceğim. Şimdi yeşil biberlerimi ilave ediyorum.
Şimdi kapya biberlerimi ilave ediyorum. Bunlar hafif yumuşayıncaya kadar burada soteleyeceğim. 1-2 dakika sotelenmesi için kapağını kapatıyorum. Baharatlarımı ilave edeceğim. Önce salçamı ilave ediyorum. Salçamı da kavuracağım. Kokusu gitmesi için. Domateslerimi ilave ediyorum. Baharatlarımı ilave ediyorum. Sotelenen malzemelerimin üzerine patlıcanlarımı ilave ediyorum. 1-2 dakika kavrulduktan sonra da üzerine 1 çay bardağı kadar su ilave edeceğim. Bütün malzemelerimin pişmesi için ocağımın altını kısacağım. Kapağını da kapatarak bütün malzemelerimi pişireceğim. Aşağı yukarı 15-20 dakikadır kaynayan patlıcanlarımız koyduğum suyunu da çekmiş. Çok güzel pişmişler. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Yarım demet maydanozumu da üzerine ilave ediyorum. Hafif karıştırdıktan sonra malzememin daha hızlı soğuması için onu başka bir tabağa alıyorum. İçimiz hazır arkadaşlar. Hamurumuz 40-45 dakika gibi bir sürede çok güzel kabarmış. Maya kokusu olmasın diye hamurumuzun. Şimdi gazını alıyorum. Hamurumu ortadan ikiye kesiyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar keseceğim. Büyüklük ya da küçüklüğü kendiniz istediğiniz gibi de ayarlayabilirsiniz. Ben birazcık daha büyük tuttum. Tavam çok büyük olduğu için. İkinci hamurumu da bezeler yapacağım. Toplam 16 tane mandalin büyüklüğünde bezelerimiz oldu. Şimdi kurumaması için temiz bir peçeteyle üzerlerini örtüyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum.
Bütün hamurlarımı açtım. Şimdi bunlara birer yemek kaşığı harcımdan koyuyorum. Arkadaşlar harcım da tam geldi. Hamurum bayağı çoktu arkadaşlar. Bu en az 6-7 kişilik bir aileyi doyurur. Siz yapmak isterseniz yarım ölçü olarak da yapabilirsiniz. Kapatıyorum. Bütün hamurlarımın kenarını çatalla iyi bastırıyorum. Hiç açılmasın diye. 3 bardak kadar yağ koydum. Ocağımın altını da açtım. Yağım ısınmadığını kontrol etmek için bir hamur atıyorum. Yağım gayet güzel ısınmış. Çok bekletmeden hemen döndürmek istiyorum. Balon gibi de kabardılar. Gerçekten de çok güzel oldular. Son hamurumu da yapıyorum. Bu kadar güzel ve yumuşacık puf puf kabaran bir böreğimiz oldu. Yanında da bol köpüklü ev yoğurdundan yaptığım ayranım var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ücretsiz abone olarak bana destek de olabilirsiniz. Şimdiden size de kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler.